Gençlik nereye gidiyor acaba? Reis olduğu sürece ekonomi düzelecektir.
Bizim gündemimizde bu ülkede haklı bir şekilde yaşamak var aslında.
Her zaman reisin arkasındayız, bu kadar söyleyeyim. Ama dinin iyi olsun da sana şunu alayım diyeni de pek duymuyoruz.
Ne yapacağız? O zaman biz de gideceğiz yurt dışında gurbetçi olarak çalışacağız. Kalkıp bir yerde bir şey oturup içmek istediğimde ben bu içeceğim içeceği lüks olarak görmek istemiyorum. Afganlarımız geldi, Suriyelilerimiz geldi. Bunlar gitsin, biz bir rahatlayalım.
%99'u İslam olan bir ülkede herhalde camiler daha çok olacak. Gençlik nereye gidiyor acaba? Artık herkes Z kuşağı diye tutturmuş gidiyor. Aslında Z kuşağı diye bir kuşak yoktur. Bütün herkes Allah'ın yanında eşittir. Herkes Allah indinde neyse ona göre hareket etmelidir.
Cumhurbaşkanımız ülke ekonomisinin bugünkü yaşamış olduğumuz sıkıntılı sürecin geçici olduğunu söylüyor. Sizce de geçici mi?
Doğru söylemiştir, geçicidir. Çünkü bu ekonomik kriz sadece Türkiye'de değil, dünya daha fazla bir kriz içerisindedir. Reis olduğu sürece ekonomi düzelecektir.
Peki yakın zamanlarda seçimler var. Yani yakın dediğim bir senemiz var ama seçimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Seçimlerle ilgili düşündüm. Ben siyasete pek fazla karışmam ama her zaman reisin arkasındayız, bu kadar söyleyeyim.
Sizce bu gençlik nereye gidiyor?
Bence anne babalara bağlıdır. Öncelikle anne babaları herkes kendi evinde en iyi okul evdir. Evde onları yetiştirirse hocaya da gönderdiğinde zaten kendiliğinden bu çözülür. Dikkat ederseniz herkes okula gönderirken öğretmen otur dediğinde oturuyor, kalk dediğinde kalkıyor, zil çaldığında çıkıyor. Ama camiye gönderildiğinde gelip soran olmuyor. Bazen yaz Kur'an kursları bitiyor, kimse gidip çocuğunu bile sormuyor. Acaba benim çocuğum ne oldu? Ama meslek için herkes gidip soruyor. Oğlum sen yeter ki karnın düzgün olsa sana şunu alayım, şunu bunu alayım. Ama dinin iyi olsun da sana şunu alayım diyeni de pek duymuyoruz.
Yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'deki cami sayısı okul sayısından çok daha fazla. Bununla ilgili ne söylüyorsunuz? Genelde eleştiriyorlar.
Normaldir. Eleştirenler işte camiye karşı olanlardır. Bir İslam ülkesi, %99'u İslam olan bir ülkede herhalde camiler daha çok olacaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam camiyi okul kullanmış, kışla kullanmış, eğitim yeri kullanmış, savaşa hazırlama yeri kullanmıştır. Cami her şeydir. Ama okulsuz olmaz ama caminin fazla olmasının birilerinin zoruna gidiyorsa demek ki dinsizliğindendir.
Sizce Cumhurbaşkanı Erdoğan son 20 yılda ekonomiyi, ülkemizi nasıl yönetti?
En güzel şekilde yönetti. Şüphesiz, kuşkusuz kim olsaydı onun kadar güzel yönetmezdi. En güzel şekilde Türkiye yöneten reistir. Gene de en güzel yönetecek olan da odur. Yani başkalarının eline geçtiği zaman adeta ülke tarumar olacaktır. Biz bunu çok iyi biliyoruz.
Peki son 2 senedir yaşadığımız ekonomik krizle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Bu bizimle alakalı değildir. Bu bütün dünyayla alakalıdır. Bütün dünyanın ekonomileri küçülürken Türkiye'nin ekonomisi her çeyrekte büyüyor. Yoksa bu kriz her yere kapsayan bir kriz. Türkiye için değildir.
Hı hı. Peki bu diş mihraklara bağlıyor Cumhurbaşkanımız bu ekonomik kötü süreci. Mesela muhalefette devletin yani hükümete daha doğrusu bağlıyor bu ekonomik kötü süreci. Sizce kim haklı burada?
Asla haklılık demeyeyim de asla hükümetin suçu değil. Diş mihrakların o da dediği, reisin dediği doğrudur. Ama o diş mihrakların yardımcıları Türkiye memleket içerisindeki o diş mihrakların piyonlarıyla beraber onların oyunudur.
Gençler yurt dışına gitmek istiyor çünkü Türkiye'deki bugünkü işte özgürlükler bağlamında bir takım sıkıntılar yaşadıklarını söylüyorlar. Sizce haklılar mı bu konuda?
Gene değiller çünkü gençler gidip de Avrupa'yı görmemişler. Bir polis birisine karışamıyor ama orada joplarla milleti dövüyorlar. Güya o özgürlük biz karıştığımız zaman bizimki işte güç kullanmış demişler.
Türkiye özgürlükler bağlamında nasıl bir ülkede yaşıyoruz sizce? Çünkü gençler ve yetişkin insanlar da aynı şekilde ülkemizin artık yaşanılmaz bir boyutta olduğunu düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce biz özgür bir ülkede yaşıyor muyuz? Sizin tarafınızdan bakalım olaya biraz.
Evet, dini bağından baktığımız zaman hiçbir ülke şeriata göre yönetildiğini diyemeyiz. Ancak özgürlükler bakımında Türkiye diğer ülkelerin çok daha ileride olduğunu biliyorum. Çünkü Arap ülkelerine de gittik, Avrupa'sına da gittik. Türkiye en güzel özgürlüklerin yaşadığı ülkedir. Özgürlük yaşanmıyor diyenleri kendi nefslerinin tatmini için bunu söylüyor. Çünkü kendileri nefislerini tatmin edemiyorlar. Artık öyle bir hal boyut almış ki ne yaparlarsa yapsınlar özgürlük diye diye artık bir sınır tanımıyorlar.
Bizim gündemimizde bu ülkede haklı bir şekilde yaşamak var aslında. Ben kalkıp bir yerde bir şey oturup içmek istediğimde ben bu içeceği lüks olarak görmek istemiyorum. Aa, bu ev işte kirası 2000 liralık evin kirası 6000 lira olmuşken aa şimdi nasıl taşınacağız? Durumunu düşünmek istemiyorum. Bu ülkedeki yaşamımızı bizim engebeli hale getirdiler. Afganlarımız geldi, Suriyelilerimiz geldi. Benim belki kız kardeşim, belki ablalarım doğru düzgün bir şekilde gezemiyorlar. Bizler de artık ne yapmak istiyoruz? Bunlar gitsin, biz bir rahatlayalım. Biz kendimiz kalalım bu ülkemizde. Bunu istiyoruz biz. Ama gideceklerse buyursunlar gitsinler bu ülkeden. Biz kalalım ve şunu söyleyelim. Bir sanayiyi düşünelim. Bu sanayide benim vatandaşım ekmek yemek isterken kalkıp bir Suriyeli çalıştırılıyorsa orada daha ucuz bir fiyata, biz yiyemeyeceğiz o zaman. Ha şu da var, bizim milletimiz de pek onlar geldikten sonra çalışmaya başlamadı. Çünkü maliyet, ucuzluk vesaire bunların hepsi tamamen onlarda kaldı. Ben ülkemi çok seviyorum. Ülkemde yaşamak istiyorum. Ama bu yaşam pahalılığı standartlarında ne yapacağız? O zaman biz de gideceğiz yurt dışında gurbetçi olarak çalışacağız. Paramızı biriktireceğiz, geleceğiz burada yiyeceğiz. Bunu mu yapacağız biz de? Bunu yapmaya zor koşuyorlar bize. Mecburen biz de bunun yollarını araştırıyoruz.